Şöyle bir hatırlayalım, ne dedi Profesör Doktor Selman Öğüt? Tam da kadınlarla alakalı.
Kadın istihdamını azaltacaksınız. Çünkü dünyanın her yerinde kadın istihdamının arttığı yerlerde ne oluyor? Doğum oranları azalıyor. Şimdi bu bilimsel veri. Bunun karşısında duramazsınız. Evet. Ne denildi? İşte modernitenin o kavramları deminden beri konuşuyoruz. Çalışmak özgürlüktür. Şimdi bunu Naziler yazıyordu ya. Arbeit macht frei diye yazıyor. İşte seni özgürleştirir çalışmak. Ne zaman çalışmak özgürlük oldu arkadaş? Çalışmak sorumluluktur, ödevdir. Çalışmayı bir özgürlük olarak pazarlayan modern kapitalist sistem kadınları annelikten kopardı. Daha da ötesini söylüyorum. Çalışmamak bir onursuzluk, çalışmamak bir aşağılık durum olarak empoze edildi. Ne yapıyorsun?
Siz onun eşine ya.
Evde oturuyorsun, çalışmıyorsun. Ha, o zaman sen işe yaramaz bir tipsin. Çocuk bakıyorum. Oo, çok affedersiniz. İnek de doğuruyor, tavuk da yumurtluyor. Ama çocuk doğurmak şu anda Türkiye'deki en büyük hizmetlerden biri. Değil mi?
Kesin.
Çünkü nüfusun seni bitiyor. Tabii. O çocuk yoksa devlet yok, millet yok, asker yok, eğitim yok, Ar-Ge inovasyon yok, ekonomin küçülüyor. Hiçbir şey yok. Literatürü de takip etmiyorlar. Amerika'daki feministler kadınların çocuk doğurma, çocuklarıyla ilgilenme haklarını tartışıyorlar. Açın bakın, aynı zamanda bir uluslararası hukukçudur. Clinton'da danışmanıydı Anne Mary Slaughter. Kadın ben çocuklarımla vakit geçiremiyorum diye kendisine teklif edilen üst düzey bir bürokratik görevi kabul etmedi. Feminist bu kadın. Amerika'da. Sen gel Türkiye'ye başörtülü feministlere anlat bakalım bunu. Bilmez ki, takip etmez. Diğerini zaten konuşmuyorum. Diğeri zaten ne olduğu belli. Her şeyi reddediyor. Açmış pankartı, namus mu kirletmeye bayılırım diye yazmış oraya. Diğer pankartları ben okuyamam burada. Öyle rezil şeyler.